Edebiyatımızın usta şairleri, şiirleriyle olduğu kadar bilinmeyen yönleriyle de her daim okuyucu tarafından merak ve ilgiyle karşılanır. Şairlerin bilinmez kıyılarında dolaşmak istiyorsanız gelin kısa bir yolculuğa çıkalım.
Hayat hikayesi dediğiniz işte bu kaba çizgilerden ibaret. Herkes bu çizgilere malik. Asıl hayat iç çizgilerde, ruhta.
Edebiyatımızın en farklı simalarından biri olan Necip Fazıl tam bir at hayranıydı. İlk kez dokuz yaşında at binen şairin bu sevgisi çocukluğuna kadar uzanıyordu. Zor zamanlar geçirdiği dönemlerde şairin tek dayanağı binmesi için verilen atıydı. Bu sevgi öyle bir boyuta gelmişti ki Türkiye Jokey Kulübü'nün ricası üzerine Atı Senfoni isimli eserini kaleme aldı. Üstad kendisini canından etmek üzere olan bu muazzam varlıklardan hayatı boyunca kopamadı. Cahit Zarifoğlu denildiğinde ilk akla gelen şairliğidir. Oysa usta şairin kelimelerle olduğu kadar güreşle de arası çok iyiydi. Lise yıllarında güreş sporuna ilgi duyunca hemen bir kulübe kaydoldu. Çok güçlü ve kalıplı bir rakiple eşleşen Zarifoğlu'nun kazanacağına ihtimal verilmiyordu. Fakat genç Cahit ince bir teknikle rakibinin sırtını yere getirdi. Alaaddin Özdenören yıllar sonra bu olayı şiir gibi güreş tutardı şeklinde anlatacaktı.
Aslında ben şu kadar yaşa geldim, henüz asıl yeteneğimin neye olduğunu tam kestirebilmiş değilim. Kendimi şiirin içinde buldum. Belki de çevremde yalnız şiir vardı ya da şiire yakın şeyler vardı çevremde.
Zarifoğlu'nun temas ettiği her şeye kendinden bir parça bırakması bu olayla sınırlı değildi. Paris'te bulunan Cemal Süreya o günlerde İstanbul'a döndüğünüzde sizinle ev tutup birlikte oturabilir miyiz önerisiyle bir şairden mektup alacaktı. Bu mektubun sahibi kabına sığmayan genç Zarifoğlu'ydu. Cemal Süreya günlüklerinde bu olayı şu şekilde anlattı. Daha yüz yüze gelmeden bin dokuz yüz altmış ikide bana Paris'e bir mektup yollamıştı. Adresimi Sezai Karakoç'tan almış. Yurtlardan sıkılmış herhalde. İstanbul'a dönüşümde birlikte ev tutup oturmayı öneriyordu mektubunda. Ben de bir tuhafım o günler. Bir ölçüsüzlük görmüştüm bu öneride, diyerek şaşkınlığını dile getiriyordu.
SabahattinAli, kuşkusuz edebiyatımızda Türkçeyi en iyi kullanan yazarlardandı. Hayatına dair pek çok ayrıntıyı bildiğimiz şairin ise tuhaf bir takıntısı vardı. Diksiyon. Şair yanlış telaffuz edilen bir söz duyduğunda müdahale etmeden duramıyordu. Hatta öyle ki SabahattinAli, eşi Aliye Hanım'ın da bu durumdan rahatsız olduğunu şu şekilde dile getiriyordu. Aliye Hanım bana bu yüzden fena içerliyor. Karı koca ağız tadıyla kavga edemiyoruz. Kavganın ortasında tutup diksiyon yanlışlarını düzeltiyorum.
O bir kültürü ferdi bir macera gibi yaşayan, yaşamak isteyen insandı. Onun için tesiri bu kadar büyük oldu. Hayatımızda kalıntı halinde gördüğümüz bir yığın şey onunla yenileşti ve değer kazandı.
Süleymaniye'de Bayram Sabahı ve daha pek çok muazzam şiiri bize miras bırakan YahyaKemal, kültürel hayatımızda da önemli bir yere sahipti. Şairin bir bayram günü yaşadığı dikkat çekici olay ise birçoğumuza yabancıdır. Aruz ustası YahyaKemal, Büyükada'da ikamet ederken bayram namazına gitmeye niyetlenir. Fakat sabah uyanamamak korkusuyla gece boyunca gözünü yummadığını ve vakit gelince abdest alıp hemen camiye gittiğini anlatır. Geçmiş zamanın kuytusundaki bu hatıra Yahya Kemal'in unutamadığı anılardandı. Cemal Süreya'nın da dediği gibi şairin hayatı da şiire dahildir. Yeri gelir bir şiiri, bir romanı, bir eseri çözümler, anahtar olur.